Of of. Bıktım ya. Vallahi bıktım ya.
Ya bir değişiklik olsun, bıktık.
Allah'ım ya Rabbim ya. Gel seni kaptan pilot neyim yapacağım diyor. Yine muavin olduk. Yeminle yeter. Bitmedi.
Alo Cemil. Ha, sen ne bıdı bıdı konuşuyorsun kendi kendine ya?
Aman. Yok patron sıkıntı.
Ha?
Kaptan sıkıntı yok.
Ya Allah'ım. Alo Cemil. <laughs> He, yağmur yağıyor ya. Evet farkındayım, maske ağzıma girip çıkıyor böyle. Kalp atıyorum sana Cemil bak. <laughs> Tamam hadi görüşürüz hadi. Hadi babangile selam söyle hadi. Hadi. <laughs> Bu nasıl maske ya? <laughs> Hoş geldin ya mavim.
Hoş bulduk kaptan.
Sildin mi, her şey temiz mi?
Temiz kaptan.
Güzel mi?
Güzel güzel. Çok güzel, çok güzel.
Tamam o zaman. Tamam. Bak bugün Frankfurt'a gidiyoruz çocuğum. Selamünaleyküm. Dıpıs. Dıpıs. Açtım kapıyı. Selamünaleyküm ablalar. Abla. Nereye gidiyorsunuz hanımefendi?
Ich hoffe, ich bin hier richtig.
Umarım doğru yerdesinizdir.
Ablanın burnuna ne olmuş?
Ben de umuyorum ki doğru yerdesinizdir. Güzel bir ablamızsın sen. Bakayım Frankfurt. <laughs> Lütfen yani. Biteşön. Biteşön ya. Bitişin biraz. Bitişin. Sen ablam sen ajana benziyor yalnız ha. Şş, CIA falan olmasın bu? Ne güzel ya işte Frankfurt gel gel bugün rekor kıracağız. Ablam bak abla akıllılık yapmış, şemsiyeyi kafaya takmış. Bak gördün mü?
Ha.
Bu ıslanmaz. Frankfurt gel.
Onun adı şemsiye değil mi abi?
Gel bakayım gel sen de gel. Vallahi bugün rekor kırdık ya. Çok iyi. Herkes tamam mı? Bakayım kelle sayacağım. Bismillah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 işte bu be. Tamam bu sefer kurtardık. Bu sefer evet güzel oldu.
Sosyal mesafeli oturdular zaten.
Muavin tamam mı?
Devam et.
Bagajlar kapalı mı?
Kapalı kapalı devam.
Tamam o zaman sinyalimi verdim. Bismillah. Frankfurt yolcusu kalmasın hemşerim. Ya bu yağmurlu havada da çıkılır mı ya? Bu havada hiç gidilmez ama yapacak bir şey yok. Sevgili muavinim, şu mikrofonunu bir al.
Bir şarkı armağan etmek istiyorum.
Anons yap, anons yap önce. Frankfurt yolcusu. Var mı sıkıntı? Hoş geldiniz bizim turizmimize falan de. Deli şoförün arabasındasınız demişler de o ne kamyon dikkat. Ne oluyor ya?
Aman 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 kaldırım.
Bunlar nasıl sürüyor ya?
Kaptan yavaş.
Ya ablam bir sus ya. Ben yağmurlu havalarda bak ben farklı kullanıyorum. Sizi gideceğiniz yere en kısa sürede götüreceğim. Bak şu hareketi kimse yapamaz.
Kaptan senin söylediğin söze bir şarkı armağan etmek istiyorum.
Söyle ama senin sesin de çok.
Mabel Matiz'den.
Tamam söyle hadi. Tamam söyle hadi söyle.
Bu havada gidilmez.
Kapat tamam, kapat mikrofonu.
<laughs>
Çok betsi. Özür diliyoruz sevgili yolcular. Verdiğimiz rahatsızlıktan ötürü. Çabuk anons yap.
Anons çekiyorum.
Anons yap.
Sevgili Kamil Koç Turizm Yolcuları, kaptanınız Hasan Mustan ve ben Mavin Emirman. İyi yolculuklar dileriz. Bugün Frankfurt'a yol alıyoruz. Sosyal mesafeyi unutmayalım, maskeleri takalım, birbirimizden uzak duralım. Yolculuk biraz hızlı geçecek. Kaptan birazcık değişik bir insan. Korkmayın, rahatta kalın, emniyette kalın. İyi günler.
Güzel. Şimdi Almancasını söyle çabuk.
The shoe and the das way the Deutsche Company.
Ya gene Arapçaya bağladın o nasıl Almanca ya?
Allah Allah, orası yanlış yön.
Bir dakika, sıkıntı yok. Doğru gidiyorum, tamam, bak kestirmeden gittim, gördün mü?
Tamam.
Küçük bir kaza diyor, sıkıntı yok. Tamam şimdi memlekette haberler ver. Bak içinde gurbetçiler var. Sivas'tan var, Erzurum'dan var, İstanbul'dan var, Antalya'dan var, Malatya'dan var, Mersin'den var, İzmir'den var, Van'dan var, her yerden var, Konya'dan var. Hepsini ne saydım be bu arada?
<laughs> Abi, yalnız Frankfurt'a gidiyor, 81 ilden Frankfurt'a gidiyor galiba.
<laughs> Adana'dan var. Ya sen anons şey yap ya.
Ne diyeyim?
Biraz memleket haberleri ver. Mesela sporda neler olmuş mesela? Karius falan Almanya'ya gitmiş, Berlin.
Evet.
Union Berlin'e gitmiş. Allah sabırlar versin Union Berlin taraftarına Allah'ım. Karius oralara gitmiş. Bahset bunlardan biraz ya. Gündemde neler var?
SSG Beşiktaş'ta muhteşem skoruyla Messi'yi geride bırakan ünlü isim Loris Karius Union Berlin'e tekrardan transfer oldu.
Kendin yorum yapma. Kendin yorum katma kardeşim. Seven var, sevmeyen var.
Tamamdır kaptan.
Sana ne?
Özür dileriz.
Karius Union Berlin'e gitmiş.
Karius.
O ne? Selektör yok mu selektör?
Adam.
Dur bu sinyaldi. Dur dur dur. Mehmet abi dur. Mehmet abi özür diliyorum. Sana çarpıyordum Mehmet abi. Çarptım vallahi Mehmet abi.
Çarptı. <laughs>
Öpücük. Öpücük öpücük o. Öpücük. Otobüs, o kamyonlar bir öpücük şey yaptı.
Evet.
Evet başka neler var? Mesela Tomane Samsun Spor'da. Hep bana yazıyorlar.
Tomane.
Niye yazıyorlarsa.
Evet.
Sanki ben bilmiyorum. Sanki ben bilmiyorum ya.
Vallahi ya. Tanımıyor sanki.
Ya ben ilk zaten haberi olan benim ya. Tamam geç onu geç, zaten biliyoruz.
Evet.
Öyle bir şey yok ama benim bildiğim TANTUNİSPOR'un oyuncusudur Tomane. Tamam devam et.
Yani.
Bu arada TANTUNİSPOR yeni formalarını falan anlatsana çocuğum ya.
Ya Tantuni Spor'umuz Sesegel Store'dan yeni formalarınızı 2020-2021 sezon formalarımızı alabilirsiniz. .com.
Sesegelstore.com. Heh. Ha, tamam devam et.
Aynen oraya yapıştır geç.
Başka neler var? Dolar almış başını gidiyor, 7.78 7.80'lere dayanmış.
Evet, bu zamanda dolar alınmaz diyorlar. Dolar alınmaz.
Allah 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 Allah.
<laughs> Bu zamanda bilgisayar toplanmaz diyorlar. Öyle bir yorum geldi.
Vay arkadaş.
Ünlü isim Kim Kardashian açıklama yapmış abi. Ay kaptan demiş ki Türkiye hayırdır, Türkiye Azerbaycan hayırdır. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Peki Kim Kardashian'ın kaynağı neresiymiş? Hangi kaynağından uydurmuş bunu?
Kaynağını bilmiyoruz artık.
Büyük bir kaynağı var belli ki demek ki.
Yani bilemeyeceğiz artık.
Bizim yolculuğumuzda Frankfurt'a gidiyoruz eyvallah, orada göreceğimiz şeyler de var ama eğlencemiz bol. Hazır mısın?
Aa, ben hazırım kaptan.
Burayı bir diskoteke çevirelim mi? Hazır mısın? Ver coşkuyu. Allah dur dur dur. Dur dur, kötü direksiyon diyor. Tamam. Rölanti de şöyle gitsin. Ya biz de bak memleketi özleyenler için yani her şey var bizde ya.
Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım.
Ah yanar döner acayipsin. Oynama şıkıdım şıkıdım. Oynama şıkıdım. Oynama şıkıdım şıkıdım. Ya olur bunlar. Dur sağa çekeyim biraz ya. Hadi tur yapıyoruz kardeşim.
Yalan oldu, çok sevdim, yalan oldu, hain geceler, uykular haram Oldu.
Haram
Geçti.
Geceler, geceler, hayın geceler. Hey! Tamam yeter artık bu kadar eğlence. Ya 25 euroya bilet alıyorsunuz, içerisinde diskotek var. <laughs> Ya biz ne yapalım yani? Hadi bakalım Frankfurt. Aa, dönüş varmış.
Sağda sağda sağda.
Dönüş varmış, niye söylemiyorsun ya? Ay dur sakinim. Haşmet dayı bir çekil, bir yol ver ya. Sağlamak istemiyorum seni bak. Bak vallahi sağlamak istemiyorum seni.
Hayır. Hayır sağdan gitme. Hayır emniyet şeridinden gitme.
Selamünaleyküm Haşmet dayı, evraka. Ne taşıyorsun sen, evrak mı taşıyorsun? Hayır. Allah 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 Allah, çok güzel. Küçük bir kaza olur onlar. Senden daha iyi süren taksi şoförleri. Git taksiye bin abla o zaman ya.
Burada taksi kaç yazar var ya.
Niye beni yoruyorsun ya?
Taksi kaç yazar burada.
Frankfurt'a taksiyle gideceksin sen. He gidersin.
Aynen <laughs> gidersin.
Ha bu ne ya? Nerede yaşıyoruz kardeşim? Huzurum kalmadı fani dünyada, yapıştı canıma bir kara sevda, bir kara sevda. Çok hızlısın diyor. Ablam, kaptan hep böyle hızlıyım ben. Uçak pilotuyum diyorum ya, uçak pilotu ya. Ralli yaptım diyorum, Dakar'a katıldım diyorum. Siz niye beni dinlemiyorsunuz ya? Binmeyin kardeşim. Binmeyin ya, bu araba böyle ya. Haksız mıyım?
Haklısın.
Adamsın.
Böyle sürüyoruz.
Zam yapıyorum maaşına. Dolar üzerinden yapmam ama. TL üzerinden. Ay.
Adam uyudu ya.
Geldik mi? Geldik mi? Geldik mi, ne oldu?
Hayır dur. Ödüm koptu.
Geldik mi, ne oldu? Al şundan da biri galiba pırtladı oradan, bir şey oldu. Onu bir öf. <laughs> Bu ne ya? Kardeşim şu uzun yolculuklarda şunu yapmayın ya. İnceden inceden. Tövbe estağfurullah, konuşmak istemiyorum ama yani.
Vallahi ya. Abla ne yapıyorsun ama ya? Senden gelmeni biliyorum ya.
Hangisi yaptı var ya?
Tek başına oturuyorsun sen ya.
Aç aç klimayı falan aç ya.
Kesin ya.
Aç hava hava hava. Camı aç camı. Bir şey yap. Sunroof'u manrufu aç, bir şey yap. Herkes kendi çayını kendi getiriyor bizde.
<laughs> Termosla.
Hani kendin demle kendin iç <laughs> modeli var bizim arabada.
Ya gitsinler. Zaten 25 euro veriyorlar. Daha ne vereceğiz biz bu adamlara?
Sen TANTUNİSPOR marşını biliyor musun Mavin?
Tan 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 tun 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 tan tun tan tun. Ne?
Allah sen iyi gidiyordun.
Hayır.
Çok iyi gidiyordun be.
Karıştı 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 karıştı.
Batırdın ya. Ton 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 tun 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 TANTUNİSPOR hey ton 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 tun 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 TANTUNİSPOR hey lay la lay la lay la lay TANTUNİSPOR hey lay la lay la lay la lay TANTUNİSPOR sana sevdam bir başka, senle düştüm bu aşka.
Spor. Spor. Hey.
Lay. Söylesene oğlum, bilmiyor musun? Öğren bunları ya.
O kadar sen.
Ausfahrt, Ausfahrt çıkış demek, öğren bunu. Ben onu bir ilçe sanıyordum. <laughs> Neymiş lan Ausfahrt? <laughs> Çıkış demekmiş. Bak drone'u saldım.
Bak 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 bak. Dur dur drone. Dur dur bak, drone'la araba kullanan, otobüs kullanan başka var mı ola?
Oo.
Bak bak.
Yine yakışıklısın kaptan.
Ya sen neredesin, göremiyorum ben seni.
Ben arkaya doğru gidiyor.
Vampir misin nesin oğlum, niye görünmüyorsun sen? Bak bak. Oy, plakaya bak.
Oy.
Küçük bir kaza, ne oldu, bir şey oldu. Ben nereye girdim şu anda? Dur dur. Sakinim. Çok sakinim, dur. Ay ha, şahlandım, gördün mü? Bir şey yok, bir şey yok, güzel gidiyorum. Tamam tamam tamam, değiştir. Ne oluyor?
Ay.
What, hayır? No!
Ne oluyor?
Otobüs devrilmek üzere dedi. Şuradan girebilirim değil mi? Eyvah! Buradan nasıl gireceğim ben?
Geçmiş olsun.
Nasıl gireceğim buradan?
Vallahi nasıl az önce düştüysen aynı şekilde de.
Nasıl girdiğimi bilmiyorum ki buraya. Ben nasıl düştüm bu yola ben? Kötü yola düştük. Kötü yola düştük Emirman. Aha giriyorum. Allah Allah dedi genç Osman.
Oy.
Vay be. Ya gördün mü nasıl girdim oradan ya?
Aa neler?
Ya işte usta şoför.
Boşuna deli şoför demiyor ya.
Ya işte aynen öyle. Karşı şerit.
Adam geliyor, dur.
Dur dur, sıkıntı yok ya.
<laughs>
Panik yapma ya. Bak şöyle bir şey yapacağım sadece bak. Hop neredeyiz? Ay, yavaş lan yavaş. Hayır dikkat. Ay Allah neler yapıyorum. İyi misin? İyi misin? Kalk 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 kalk.
Kaptan sen ne yapıyorsun?
Neler yaptım neler.
Anam.
Ya şöyle bir karşı şeride geçeyim dedim. Bakayım dedim ne var diye.
Oy.
Ora kötü. <laughs> Hiç gitmeyin oraya.
<laughs>
Karşı şeride geçmeyin, ona öyle ya.
Vallahi adamlar.
Hayır hayır, bizim teknolojimiz var.
Ne teknolojisi?
Kamil Koç bu. Bak öbür şeyle firmayla karıştırma, bu Kamil Koç.
Kamil Koç.
Tabii Kamil Koç. Bunda şu anda biz gündüz gibi görüyoruz değil mi? Aslında gündüz değil.
Evet. Nasıl ya?
Bak dikiz aynasına.
Hı?
Gece. Bak. Bir şey göstereceğim. Geri görüş kamerasına bak şimdi. Hazır mısın?
Hazırım. Hı?
Ya şu anda gece.
Cam mı çok güzel?
Ama oğlum işte burada teknolojik bir şey var. Ben tam anlamıyorum ondan.
He, anladım anladım.
Böyle head up display, ghost display bilmem ne bir likit bir şeyler var yani. Gündüz gibi aydınlatıyor. Öyle bir teknoloji kullanıyoruz biz.
Maşallah bayağı güzel teknoloji.
Son teknolojiyi kullanırız her zaman. Bak bak Hans. Polis, Polizei. Eins, zwei, Polizei. Eins, zwei, Polizei. Selamun aleyküm polis.
Hadi. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece, gündüz gece. Sen söyle. Hadi. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz gece. Memleket Koktu. Gündüz gece. Memleket koktu, toprak koktu. Gündüz gece. Memlekette kavga eden çocukları görünce dövüşmen kuzum diyen babaanneler aklıma geldi.
Koktu koktu burnuma. Elmalar koktu, armutlar koktu.
Aa, önümüze kıracak aman.
O bizim Mehmet abi. O bizim yan firmada çalışıyor. Vallahi kardeşim biraz da Sivas'ın yollarına.
Ya.
Biraz da oralarda bir gezelim be.
Yani değil mi?
Yok mu?
Memleket.
Ya hapsolduk ya Almanya'ya. Vallahi hapsolduk. Memleketimin gözünü seveyim ya. Kendi de gidiyor ha, bana da gerek yok.
Hı? Gerçekten tuğla mı koydun?
Evet.
Kendine gidiyor. Şey var galiba, şerit takip.
Yo.
<laughs> Aa, sağdan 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 sağdan.
<laughs> Kendi bak takip etseydi. Aa söylesene. No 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 no. Haşmet dayı. Bir şey yok.
Allah!
Öptüm öptüm. Öptüm, görüşürüz. Bana gönder faturayı. Bana gönder faturayı.
Oy.
Sen niye bana söylemiyorsun? Neden zikzak çiziyoruz? Daha az yakıyor abla. Ne olabilir? Ya bir dur abla ya, kafam karıştırdın. Hızım kesildi senin yüzünden. Frankfurt'a neredeysem gelmiş bulunuyoruz. Ne yapayım yani?
Sağdan yanaş kaptan. Bak yine kaçıracağız.
Yanaştım, tamam dur.
Ya böyle yanaşış hiçbir yerde yok yani gerçekten Ausfahrt. Bak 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 bak.
Güzel. Güzel dur. Gaz pedalım kaydı. Yerinden çıktı. Güzel. Hiç bana bunlar önden söyleyeceksin.
Sola dön, sola dön.
Hangi sola?
Şimdi.
Ha, ne taraf sol? Aa! Sakin. Sakinim, bir şey yok. Ablam bir şey yok. Sen ne panik bir kadın çıktın ya.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Dur ya, gaz pedalım tuğlam kaydı ayağımın altından. Sakin olun. Hepsi bana diyecek ki beklediğimizden daha hızlı geldik. Ne güzel şeymiş bu şoförmüş diyecekler. Gör bak. Bakın şurada Let's go var. Let's go. Let's go. Süper var.
Soldan kaptan.
Soldan. Tamam, sinyalimi verdim.
Allah Allah Allah.
Radar mı? Hayır. Radar olmaz. Her şey olur, radar olmaz. 3 kuruş para kazanıyorum. Ya 3 kuruş para kazanıyorum, radar olmaz ya. Şehrin girişine radar koymuşlar ya.
Şehrin ortasına bir de.
Ya. Allahu Ekber. Özür diliyorum.
Arabayı ne yaptın?
Hepinizden özür diliyorum. Dava edecekmiş. Evet ablam zaten bitmişiz.
Vallahi.
Bitmişiz zaten, evet.
İflas direkt.
Biz zaten bitmişik yani. Bir de sen vur. Dava edecekmiş. Bak şuradan bir sinyal vereyim. Şura mıydı? Dur bura değil. Şura.
İleride.
Şura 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 şura. Dur dur dur. Tamam, sakin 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 sakin. Çok güzel bir dönüş. Mükemmel ötesi. Ve geldik. Otogarımıza geldik. Allah şükür ya Rabbi, şükür ya Rabbil alemin.
Aa, karşıda ne var? Karşıda bir stat var.
Otopark orası, otopark işte.
Otopark mı?
Herhalde, bilmiyorum, bakacağım. Bak bak. Bak bak.
Hop! Yok artık.
Böyle bir duruş var mı be?
Oy! <laughs>
Ha?
Tek.
Planlan, bak ne yazdı? Planlanan süreden erken geldik, inanamıyorum. Böyle bunlar. Nankör. Bunların hepsi böyle. İndiniz mi hepiniz? Ha?
Oo, bavullar almışlar. Ben daha gelmeden adam bavullar alıyor.
Hola. Alo. İyi misiniz? Wie geht's dir? Gut, gut. Gut. Ben de gut, gut.
Dankeschön. Dankeschön.
He.
Dankeschön.
Ablam, deine Augen sehr schön. Senin gözlerin ne güzelmiş derim Almanca. O derecede Almancam iyidir.
Şimdi bakalım bir pislik mislik bırakmışlar mı? Ya sen bakacağım bunlara, ben niye bakıyorum ya?
Kaptan şimdi Covid'li movid'li varsa şimdi burayı dezenfekte edelim.
Ya elimde direksiyon geziyorum ya. Direksiyonla geziyorum ben şu an.
Şurayı bir dezenfekte edelim önce ya. Karşıdaki...
Ha burası Skyline'mış, burası da bir şeymiş. Bir gidemiyoruz. Hayır gidemiyoruz, o zaman niye koydunuz ya? Bak arabamda bir tane çizik var mı?
Yok yok.
Yok.
Mükemmel.
Cam gibi değil mi?
Aynen.
Bak şu televizyon kulesi.
Evet. Bundan İstanbul'a da yapılıyordu galiba.
Televizyon kulesi.
Evet. Çamlıca.
Ya televizyon mu kaldı ya? Herkes olmuş YouTuber kardeşim.
Allah. Biz de bir YouTube kanalı açsak ne yapsak?
Olur valla. Niye bir takipçi buluruz yani?
Vallahi yani şöyle iki izlenme.
Sen beni izle, ben seni izleyeyim. He.
Yeter.
Neyin kötüsü yani, gayet güzel.
Yani.
Allah dedi genç Osman. Bir dakika, sakinim. Sakinim. Abiler ablalar bir çekin. Araba! Ya bir çekilsen önümden.
Oy!
What is going on?
Oy!
Arabayı yedim, gördün mü? Dur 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 dur.
Senin maske gibi.
Çok iyi, çok iyi. Şuradan bir dönebilirsem. Döndüm döndüm döndüm. Hop. Çok iyi, çok iyi, bir şey yok. Oy. Bak kestirmeden götüreceğim seni. Hazır mısın?
Yani.
Avucumun içi gibi biliyorum buraları.
Ay!
Bak bak. Sıkıntı yok oğlum, sıkıntı yok ya. O ağacı kim koydu oraya? What is going on?
Dur dur ben hallederim. Ben usta şoförüm. Buradan çıkarırım bu arabayı.
Emin misin?
Ha, çıkarırım.
Vallahi mı?
Vallahi çıkarırım. Sen çekil bakayım, çekil bakayım.
Topla topla topla. Tamam, yavaş yavaş gaz ver. Yavaş yavaş ver gazı. Tamam tamam, dön oradan şimdi. Allah gitti araba. Allah gitti araba, ne yapıyorsun? Güvendik sana. Cemil bizi kurtar buradan Cemil. Kaza yaptık Cemil. Bizim Emirman dedi ki ben biliyorum bu işleri dedi. Bindi vallahi uçtu aşağı, uçurumdan uçtu, şarampole yuvarlandık. Hadi bizi kurtar buradan Cemil, görüşürüz hadi. Frankfurt dolaylarındayım, hadi görüşürüz. Hadi babaannene selam söyle hadi.
Yaptık yine kaza.